Sıcak gelişmelerle bir başlayalım. Gece saatlerinde neler yaşandı? Dünyanın gündemine biraz bakacağız. Şimdi de Hindistan ve Pakistan bir kez daha gerildi. Zaten gerginlik bir süredir devam ediyordu. İki nükleer ülke arasındaki gerilim dün gece itibariyle bir kez daha tırmandı. Bakın nasıl.
अगर उन्होंने चार की याद करेंगे। डेरा मस्ती खाली करवा ली भाई।
Hindistan Pakistan'a hava saldırısı düzenledi.
हाँ देखना आवाम कैसे आई है वहाँ से।
Pakistan ordu yetkilisi yaptığı açıklamada en az sekiz kişinin öldüğünü, otuz beş kişinin yaralandığını, iki de kayıp olduğunu ifade etti.
अभी वीडियो क्या होगी।
İki nükleer güç Hindistan ve Pakistan arasındaki gerilim sürüyor. Çatışmanın ateşini Hindistan'ın Pakistan'a yönelik hava saldırısı fit- fitilledi. Hindistan, Sindoor operasyonunu başlattığını duyurdu ve Pakistan'da dokuz bölgenin hedef alındığını açıkladı. Pakistan'da Hindistan'ın üç bölgeden füze saldırısı düzenlediğini duyurdu. Pakistan ordusunun sözcüsü yaptığı açıklamada Hindistan'ın kısa bir süre önce Pakistan topraklarına üç ayrı bölgeden füze saldırısı düzenlediğini duyurdu. İlk belirlemelere göre saldırılarda sekiz kişi öldü, otuz beş kişi yaralandı, iki kişi ise kayıp.
ये नुकसान, ये नवंबर,
Pakistan güvenlik kaynakları da Hindistan'a ait beş savaş uçağının düşürüldüğünü duyurdu.
ये मस्जिद मस्जिद Taiba मरकज़ उमर कुरा के अंदर।
Saldırıların ardından Pakistan'ın Pencap eyaletinde acil durum ilan edildi. Pencap eyaletinde eğitim kurumları da kapatıldı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Pakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı mevkidaşı Muhammed İshak Dar'la telefon görüşmesi gerçekleştirdi hemen. Hindistan Ulusal Güvenlik Danışmanı ise saldırıları Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı ile görüştü. Amerikan Başkanı Trump'tansa hemen bir yorum geldi. Bu gelişmeyi utanç verici olarak değerlendirdi. Bu geçmişte yaşanan bazı şeylere dayanıyor. Yüzyıllardır savaşıyorlar. Umarım çabuk biter dedi Trump. Birleşmiş Milletler ise iki ülkeye itidal çağrısında bulundu. Dünya Hindistan ve Pakistan arasında bir askeri çatışmayı kaldıramaz açıklaması geldi.